kayboldu. Şimdi ben detayları değil dinle senden dinleyeyim. Yani e, kaybolduğu gün 19 Kasım'da Sevda senin yanına geliyor. Çocukları da iki tane çocuğu var. Daha önceki evliliğinden. Evet. 5 e, yıllık e, evliliğinden 5 yıllık evli, evliliği, ikinci evliliğini yapmış. İlk evliliğinden 7 yaşında bir kızı var. Diğerinden de 4 yaşında bir oğlu var. O gün ne oldu? Yani niye gitti? O gün, Nereye e, gitti? E, ben dükkânda beni aradı. Hı. Sabah saat gece yan aramıştı bilirdim. Siz terzisiniz, evet, ülkenize geldi. Evet, Hı -hı. geldi benim. Ben arada evvel. Siz İran, anne, İranlısınız, ülkede yaşıyorsunuz. İranlıyım, ben Türkiye'de yaşıyayım. Evet. evet. da yanımda benim. Hı -hı. Ben arada, anne, ben Yarın gideceğim, doktora bilirsen, evet bilirim. Doktorlara bakarsan. Tamam. Hı -hı. Ben dükkana gideceğim, Sen de gelersin oraya. Yani doktorlara doktora gitmek istediği için çocukları size bıraktı. Ben, e, her zaman aracısı hiçbir yere gitmez. Onun uzak yeri benim idi. yere gitmezdi. Kocası ilə çox idi. Fəvət kocasının bir sorunu vardı. Biz qısqanc idi. Qısqancdan ödürür. Heç insan uzoğunu buraxıb getməz ki. Məncə təbiət, təbii ki, getməlidir. Mən fəqət sənsən deyirəm. Ay Allahım. Tamam canım mənim ya. Da dedim şeydə. Yəmən səsimi duyursan? Ay, həyatdasam. Mən uşaqlarımın heç cavabı verəmirəm. Bax, kəndi dili ilə danışır. Kızım hardasa ben seni bak abla biriyle geçse de kabulüm de benim bir başkası söylese de kabulüm de benim. Ben fakat diyem sevden ne olur ki kapıdan bir de gücünün. Çocuklar bu kendi sahip çıkışına ben bu günlerime bırak gizli gelmişim. Kızı çıktı benim arkamdan hey beni söyleyin anne anne annemle gel ha gitsen annemle gel. Canım. Sevde bak diyorum Birinin cinsine benim kabulümdür ki her kimse ne söylüyor söylesin. Kocak istemsen o... Ya kime istedim. gidersen benim kabulümsün diyor benim mi? mi? Uh -huh. Her kimse çocuğunu bırakıp gitmez. Gitmez. Kızım ben senin çocuğundan ötürü bir ev verdim. Kızının Kızına göre bir ev verdik, vilayetini aldık. İkinci evliliği yapılınca, ikinci evliliği yapınca e, kızına bir ev verdin değil mi sen? Evet, evet ben İran'da evet. gittim, İran'da çıktım. İran'da çıktım. Damadım, otur, adım, otur, Ev verdim. Tabii e, lehçe kaçı İranlı olduğu için. Leşe Azzele, <laughs> ya, an anlıyoruz. Evet yani. ama biz anlıyoruz e, e, dediklerini. E, ev ben, verdin ona. Evet, kızının babasına bir ev verdim, kızının vilayetini aldım. Ha. Evlerinde bir günlük defteri bulduk. Kimi velayet, kimin velayetini aldın? Kimi? Torunumu velayetini aldım. İran'daki, yani İran'daki damadına. İran'daki damadına. Ev, ev verdin, verdin ev verdin, evet. Kızımın kızının da yani velayetini aldım annesine. Evet, annesine verdim. Peki onun karşılığında ve Türkiye'ye geldiniz. Zaten gelmişler Türkiye'ye Türkiye'ye Türkiye gelenden Türkiye sonra ben bu işleri yaptım. Kızı da gelmişti, evlenmişti burada. Torunun yanına aldın. Torun. Ya annesi, annesinin yanında kaldı. Velayetini alınca torununu oradan getirdiniz. Yok, kızım öyle boşandı geldi bırak, kızı da yanında geldi. Babası geldi. evvel de kızı. Evet. Sonra bura gelenden sonra istedi. İsteyenden sonra ben gittim. Yani sevda kaybolmamıştan. Bir ay bak biz gittik, evi verdi yora, sevda da benimle gitmişti. Verdi babasına, Bunun vilayetini tamamen aldım ben kızıma. Hı -hı. Tamam. Gittim. Ben de bu anneci kızından ötürü bir ev ver. Günlük defterinde her tarafında yazıp ben korkuram kızımı, o günden korkuram ki kızımı benimle alalım. Ha, kızı... Yani o günlüğünde Sevda yani İranlı işte eşinin çocuğunu ondan alacağını düşünerek korkuyor. Bir... Evet öyle yazmış. Sonra biz bulduk övünden. Yazmış. Yani ben... O defteri buldunuz. Peki. Evet tamam. övlerinden bulduk övünden yani. Cimdiçi evinde. Cimdiçi kocasıyla da hiçbir sorunu yok idi. Bir şey olsaydı da biz anlatmazdı. Yani çocukların o kadar çok düşkündü ki. O kadar düşkündü. O yani... kadar yani... düşkündü ki onları bırakıp gitmezdi diyorsunuz. Evet, tam anlatmaya çalışıyorsun. Mesela üç tane çocuğum var benim. Evet. O o kadar düşkündü. Benim gözümün yaşına hiçbir getresine dayanmazdı. Tamam benim sevdi. sen beni görürsen ne olur. Ben has diyeyim. Ben senin çocuklar <laughs> Hmm. Ben hastayım, senin çocuklarına işte ıı, yani bakmaya çalışıyorum. <laughs> anam anam kızım derim can kendi ve kendin bağışını. Bir sakin ol. <laughs> Peki o gün e, Sevda hastaneye gidiyorum anne dedi. Çocuğunu 7 yaşındaki kızıyla 4 yaşındaki oğlunu getirdi. Sana verdi. Beraberce dedi. <laughs> Sonra, beraber getirdik. Sonra dükkanda böyle bir koltuk var. oğlu orada yaslandı, uyudu. <laughs> tamam dedim Sevda sen gitsin. Film çektirmişdi, baş görse de görsedəcəkdi. Yakın bir hastaneye mi gidecekti? Evet, yakınca... Paşa Bağçada yakın hastane. Evet. evet. Gedende bir tane hemen bir şey dikmiştim, benim ilik makinem yoktu, burasını da söyleyeyim. Hı hı. Dedim bunu da oradan ver ilik diye, dönüşte alarsan. Evet. Anlayat. Aa tabii mi? Mi? Ya ilik dikecek ha. dönüşte alıyorsun. Dedi, tamam. Sonra bu gitti. Kedenden sonra beni aradı. Hı hı. Ama dedim sakın seyda gel bunu getir. Müşterin sık sık istiyor. Tamam. Orada beni aradı anne. E, dün iki saate zaten Getireyim hastaneye. Dönüşte alıp getirdi. Ya sen hastaneye gittiğinde sevdayı bir aradın diye bir telefonunda. O beni aradı. Ha, o seni aradı. Görüştünüz. Ha, aradı. Geleceğim dedi. Gittikten ne kadar süre sonra seni aradı? o seni aradı daha doğrusu. Bir buçukta bu, benim yanımdan çıktı. Çıktı. Mesela iki de filan da aradı. Hemen hastaneler yakındadır. Hmm. Yürüyüş geçsek beş de yolumuzda. Evet. Oradan aradı ki anne hani, iliği verdi. Dönüş Dönüşte alıp Da o dönüş, o gidiş. Bak polisler bizimle ilgilenmedi. İlgilen ama